Son haftalarda olan anne adaylarından şunu çok sık duyarız. Dün tam sizi arayacaktım. Geceleyin, özellikle de geceleyin oluyor. Ama son anda vazgeçtim. Veya dün tam eşim işte giyindi, e, hastaneye gitmeye karar verdik. Son anda işte bekleyince biraz geçti diye veya hatta bu gerçeğe dönüştürülebilir, doktor aranabilir, hastaneye gidilebilir falan filan. Ne oluyor son haftalarda? Bu Braxton-Hicks kasılmaları dediğimiz hazırlayıcı kasılmalar daha da sıklaşıyor. Ve anne adayı tabii ki doğal olarak, baba adayı daha da panik olabiliyor bazen. Doğum sancısı da bunları ayrımını yapamıyor. Neden özellikle geceleri oluyor? Aslında bu Braxton-Hicks kasılmaları, gerçek doğum sancısı da olabilir bu arada. Birazdan anlatacağım. Braxton-Hicks kasılmaları başka şeylerle ilgilenirken daha az oluyor. Yani oluyor ama daha az farkına varılıyor, doğrusu o. Pardon. Daha az farkına varılıyor. Günlük hayatla ilgilenirken olsa bile daha az farkına varılıyor diyelim. Ama geceleyin yatağa yattığınız zaman sürekli aklınız zaten ne zaman doğum başlayacak, ne zaman doğum başlayacak da olduğu için birden o Braxton-Hicks kasılmalarını full bir şekilde hissetmeye başlıyorsunuz. Braxton-Hicks kasılmaları düzensiz kasılmalardır. Karnın bir bölgesinde olabilir, tümünde olabilir. Karnınız böyle toparlanır, gevşer. Gerçek doğum sancısı ise on dakikada genelde üç kere gelir ve çoğunlukla çok rahatsız eder. Yani doğum sinsi bir olay değildir. Rahatsız eder, on dakikada üç kere gelir ve her biri kırk elli saniye sürer. Bunlar söz konusu olduğu zaman tabii ki hastaneye gitmek lazım. Herhangi bir şüphe söz konusu olduğu zaman, bir kere sancı dışında kanama olduğu zaman, su geldiği zaman mutlaka gitmek lazım da sancı söz konusu olduğu zaman düzenli sancı olup olmadığından emin olunamayan her durumda hastaneye gitmek lazım. Doktora başvurmak lazım. Ama dediğim gibi Braxton-Hicks kasılmasıyla doğum sancısı arasındaki fark, Braxton-Hicks kasılmalarının daha nispeten hafif olması, şiddetli olabilir. Daha az sürmesi ve daha seyrek olması. on dakikada üç tane gelen, her biri kırk beş elli saniye süren sancılar özellikle de rahatsız ediyorsa Braxton-Hicks kasılması genellikle değildir. O zaman tabii ki doğum yapılacak yere başvurulmasında fayda var. Ama dediğim gibi özellikle geceleyin çok sık girer. Aslında gündüz de girer ama daha az fark edilir. Geceleyin bu son haftalarda Braxton-Hicks kasılmalarının anne adayları daha çok farkına varırlar. O yüzden de daha böyle heyecanlı durumlar oluşabilir son haftalarda.